Minyatür Kale YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir haftada sizlerle olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim yine. Gündemimiz yine dop dolu, gündemimiz yine çok yoğun. Minyatür Kale'ye gol atmaya, kazancımıza kazanç katmaya yeni haftada da devam etmek istiyoruz. Trendyol Süper Lig'de Başakşehir Trabzonspor, Konyaspor Antalyaspor maçları. İngiltere Premier Lig'den Manchester United, Everton ve İtalya Serie A'dan Torino Como mücadelelerini ele alacağız. Yorumlamaya çalışacağız, tahminleştirmeye, kuponlaştırmaya çalışacağız. Gayet güzel. 4 maç 2 kupon, daha ne olsun? Ne basketbol, ne handbol, ne tenis. Biz meşin yuvarlağın peşindeyiz. Yine futbol konuşuyoruz. Bu kanalda sadece ve sadece futbol konuşuyoruz. Arkadaşlar, içeriklerimiz sizlere fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Emeklerimin karşılığını alabilmem adına beğenileriniz ve kanala abone olmanız benim için fazlasıyla kıymetli, fazlasıyla önemli. Lütfen bunu dikkate alın diyeyim ve Başakşehir Trabzonspor ile başlayayım. Kronolojik ilerleriz. 20.00'da Süper Lig'de haftanın iki kapanış maçı var. Bunlardan birisi Başakşehir Trabzonspor mücadelesi. Milli ara öncesinde Trabzonspor 12 maçta aldığı 7 galibiyet, 4 beraberlik ve 1 mağlubiyette Trendyol Süper Lig'de topladığı 25 puan ile 3. sırada konumlanmış durumdaydı. Diğer tarafta Başakşehir ise 12 maçta 3 galibiyet, 4 beraberlik, 13 puan. Onlar da bu sezon istedikleri girişi yapamadılar ama son dönemde Nuri Şahin yönetiminde biraz hareketlenmişlerdi ta ki Gençler Birliği maçına kadar. Şimdi Başakşehir'in Gençler Birliği maçında 2-1 kaybederken bu mücadeledeki kadrosunu sizlerin ekranlarına yansıtmak istiyorum. Nuno da Costa ve Yusuf kanatlarda. Bekler olarak Onur ve Ömer Ali yine ofansif anlamda takıma destek veren, ileri devamlı çıkan isimlerdi. Neden bunu gösterdim? Diğer tarafta Trabzonspor da kanatları çok verimli kullanan bir takım. Fatih Tekke'nin ekibi son olarak Alanyaspor'la 1-1 berabere kaldı ama bu maçta o kadar çok eksiği vardı ki Yani kadrodaki eksikler savunma hattında Okay'ın yine stoper oynamasına neden oldu. Ki Okay bence oynadığı her pozisyonda hakkını vererek mücadele eden isimlerden birisi. Mustafa Pina ikilisinin bindirmeleri önemli yine. Zubkov da milli takımdan dönüyor. Zubkov'un performansı da kritik. Ben bu maçta köşe gönderine yöneleceğim. Kanatlardan akınlarını gerçekleştiren iki takımın mücadelesinde korner potansiyelini yüksek görüyorum. 8.5 korner üst tercihini ön plana çıkartıp değerlendirmelerinize sunuyorum. Konyaspor Antalyaspor ile karşı karşıya geliyor. 20.00'da başlayacak bir başka mücadelemiz. Trendyol Süper Lig'de Konyaspor 12 maçta 4 galibiyet 2 beraberlikle 14 puan toplarken Antalyaspor 4 galibiyet 1 beraberlikle 13 puan topladı ancak yani Antalyaspor son dönemde kazanıyor, kazanmasına tamam da takım içerisinde o kriz sezon başında başlamıştı daha yaz aylarında. Emre Hoca gitti geldi, transfer yasağı oldu falan. Kalktı, transferler geldi ama bu havanın nasıl pozitife döneceği henüz hala tam anlamıyla ben pozitife dönmediğini düşünüyorum. Konyaspor da buradan milli ara dönüşünde çıkışa geçmek adına ekstra motivasyonu ile bir galibiyet çıkartabilir diye düşünmekteyim. Maç sonucu bir tercihini ön plana çıkartıyorum. Evet, ilk ikilimizi oluşturduk. Süper Lig ikilimizi oluşturduk. Videoyu buraya kadar izlediyseniz emeklerimin karşılığını alabilmem adına kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Geçeceğiz Avrupa futboluna, Avrupa gündemine. Lokal ligler tabii ki. Henüz UEFA organizasyonları değil gündemimizde. Torino Como İtalya Serie A'da 20.30'da heyecan yaşanacak. Como sezonun flash ekiplerinden. 11 maçta 4 galibiyet, 6 beraberlik, yenilmesi güç bir takım. 18 puan ve 7. sıra. Avrupa'ya mücadele ederler mi? Burada biraz tecrübe eksikliği yaşayabileceklerini söylemek mümkün. Torino geçmiş yıllardaki kadro kalitesinden bence uzakta ama şu anki kalitesi ölçüsünde 14 puan toplayabilmesi başarıdır diye düşünüyorum. Bunu sürdürebilirler mi? Burası biraz tartışmaya açık bir nokta. Bu karşılaşmada ben Como tarafında yer alacağım. Konuk ekibin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. 0-2 çifte şans denenebilir. Kazanırlarsa da maç sonucu 2 olursa da şaşırmam. Manchester United Everton. Manchester United toparlanacak, toparlanacak diyeli belki yüzlerce milli ara geçti. Old Trafford'da 23.00'da başlayacak bu mücadele. Manchester United 18 puanda, Everton 15 puanda şu anda orta sıralara mücadele eder konumdalar. Yani United'ın Şampiyonlar Ligi hattını en azından yakalaması ve artık kendini yeniden Şampiyonlar Ligi'nde göstermeye başlaması gerek. Onlarca teknik direktör değişti, yüzlerce futbolcu değişti. Sir Alex Ferguson'ın yeri asla dolmadı burada.
Son dönemde biraz daha ritmini bulmuş bir United var gibiydi. Everton da oyun gücü yüksek bir takım aslında. Ben bu karşılaşmada üste yöneleceğim. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. 2.5 üst tercihini ön plana çıkartıyorum. Evet dostlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.